Birkaç dakika sonra önce biraz şöyle mutfağa bakmak istiyorum. Kuru fasulye. Söyledim, hepiniz biliyorsunuz artık. Ben kuru fasulyeye bayılıyorum. Ama bundan sonra nasıl yeriz bilmiyorum.
Japonya'dan Tayyip Erdoğan'a bağırıyorum. Bu kuru fasulyeyi vatandaş yemiyor, biz Konak Meydanı'nda dağıtıyoruz.
Önce pişirdiler, sonra kase kase dağıttılar. C H P'liler İzmir'de kuru fasulyedeki fiyat artışını işte böyle protesto etti. C H P Parti Meclisi üyesi ve Kocaeli Milletvekili Hurşit Güneş katılımıyla düzenlenen eylemde öğle tatilinde meydandan geçenlere kuru fasulye ikram edildi.
Mesela bunlar yayınlamak yani çekmek hiç önemli değil.
Eyleme katılan vatandaşlar önce kuru fasulyeyi yedi, sonra fiyatını eleştirdi.
on beş günde bir kuru fasulye yiyen insanlar artık üç ayda bir kuru fasulye yiyecek.
Bir tanesi sanıyorum say- sayı hesabı on kuruşa geliyor.
Hurşit Güneş ise C H P iktidarında kuru fasulyenin ucuzlayacağı sözünü verdi.
Kuru fasulyeyi şunun için dağıttık. Yiyemeyen vatandaş yesin, C H P yedirsin, iktidara gelsin, kuru fasulyeyi ucuzlatsın. Vatandaş da bol bol kuru fasulye yesin.
Mehmet Maraş diyor